Dördüncü haftanın ilk dersinde sizlerle öğrencilerimize Romance adlı parçayı nasıl çalıştıracağımızı konuşacağız. Daha önce söylediğim gibi her bir parçada öğrenciye yeni öğretebileceğimiz bir şeylerin olması gerekiyor. Burada da Romance adlı parçada ilk defa ince la notasını nasıl kullanacağımızı öğrencilerimize göstereceğiz. Bunun için ilk başta isterseniz ders videomuzu izleyelim birlikte.
Bu derste kitabımızın on altıncı sayfasında yer alan on altı nolu parçamızı Romance çalışacağız. Romance çok bilindik bir melodi. Bu bilinen gitar eserinin sadece tek sesli melodisini seslendireceğiz bugün. Bir önceki dersimizde işlediğimiz parçada olduğu gibi bu parçada üç dörtlük ölçü sayısına sahip ve toplam on altı ölçüden oluşuyor. Yine dörder ölçülük cümleciklerimizle parçamızı dört ana cümleciğe bölmemiz mümkün. İlk dört cümleciğimiz A cümleciği, beş, altı, yedi ve sekizinci ölçülerimiz B cümleciği, dokuz, on, on bir, on ikinci ölçülerimiz C cümleciği, on üç, on dört, on beş ve on altıncı ölçülerimiz ise D cümleciği olarak gözüküyor. Parçamızın B cümleciğinde yeni bir notayla karşılaşacağız. Bu notamızın ismi İnce La. İkinci haftamızın son dersinde öğrendiğimiz on iki eşit nota sistemini hatırlayacak olursanız sadece mi, fa ve si, do notaları arasında diyez notalar yer almıyordu. Diğer notaların hepsinin arasında diyez nota olduğunu düşünürsek ince sol notamız üçüncü parmakla birinci tele basarak çıkarttığımız bu notayı sol, hemen sonrasındaki notanın sol diyez olduğunu hemen fark edebiliriz. Sol diyez notasından sonra gelecek nota la olacaktır. İnce la notamız birinci telin beşinci perdesinde yer alıyor. Bu notayı çalabilmek için üçüncü parmağınızı tıpkı ince sol notasına basar gibi düşünmenizi istiyorum. B kısmının ilk ölçüsüne geldiğimizde üçüncü parmağımızla beşinci perdeye basarak la notalarını çalacağız. Ardından hemen akabinde gelen sol notasını çalabilmek için aynı parmağımızı elimizi yukarı götürerek sol notasına taşıyacağız. Ayrıca C cümleciğimizin ikinci ölçüsünde az önce gördüğümüz sol diyez notasını dördüncü parmağımıza basacağız. İsterseniz hemen parçamıza geçelim.
Ders videosunda da gördüğünüz gibi yine ilk baş dersinde yaptığımız gibi parçamızı dörder ölçülük küçük cümleciklere ayırdık. İlk dört ölçüden oluşan cümleciğimiz A cümleciği.
Ben genellikle öğrencilerime eserleri çalıştırırken bu kadar hızlı çaldırtmam. Her zaman yavaş, oldukça yavaş bir tempoda notaları mümkünse hiç hata yapmadan hem zaman hem isim konusunda tam zamanlarında çalmalarını isterim. O yüzden eserimizi şimdi yavaş bir şekilde tekrar seslendirelim. Mi, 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 re, do, do, si, la, la, do, mi. Genellikle öğrencilerin bu noktada biraz kafası karışıyor. Bu ana kadar bütün notalar hep ardışık şekilde aşağı doğru inerken mi, re, do, do, si, la şeklinde. Burada ilk defa karşılarına atlamalı notalar çıkıyor. E, üçlü aralıklar çıkıyor. Onlara bunları hata yapmadan çaldırabilmek çok çok önemli. Öte yandan burada sağ el parmaklarımızı da sıralı şekilde çaldırabilmek çok önemli benim için. İ M dizisini hiçbir şekilde bozmadan öğrencilerinize çaldırmaya çalışın. Tabii ki bozulabilir. Tabii ki peş peşe aynı parmakla öğrenci çalabilir. Herhangi bir şekilde burada bir sıkıntımız yok. Ama öğrencinin sürekli olarak tek parmakla parçayı çalmasına asla izin vermeyin. Ve onu sürekli olarak gerekiyorsa uyarmaktan asla çekinmeyin. Size bu noktada anlatmam gereken küçük bir şey daha olduğunu hemen hatırladım. O da sol el baş parmağımız. Sol el baş parmağımız hatırlayacağınız şekilde her zaman ikinci parmağın tam karşısında olması gerekiyor. Eğer elimiz bu tarafa giderse, hatta şöyle göstersem daha güzel olacak. Elimiz bu tarafa gittiğinde baş parmağımızla aynı şekilde elimizle beraber hareket ediyor. Aşağı notaları çaldığımızda baş parmağımız aşağı gidiyor. Yukarı notaları çaldığımızda baş parmağımız yukarı çıkıyor. Öğrenciler genellikle sol ellerini rahat tutabilmek adına şöyle teknikler yaptıklarına hep şahit olmuşsunuzdur. Ben bu problemi çözebilmek için öğrencilerime küçük bir etkinlik gerçekleştiriyorum. O da baş parmaklarının üzerine tükenmez kalemle çirkin bir adam figürü çiziyorum. Bu figür eğer bir şekilde ellerini yanlış tutuşlarıyla beraber yukarı çıkarsa ona bir ad takıyorum. Genellikle ben Haydar derim ama adınız Haydar'sa lütfen alınmayın. Ee, yani çirkin olduğunuzu söylemiyorum. Ee, herhangi bir şekilde eğer parmağı buradan görürsem ona Haydar diyerek parmağının yanlış olduğunu hatırlatıyorum. Her seferinde parmağını düzelt demektense onu sembolik bir şey haline getirmek öğrenciye bir anda çok hızlı bir şekilde yanlış yaptığını ve yanlışını hemen nasıl doğruya çevirmesi gerektiğini anlatan çok özel küçük bir teknik oluyor. A cümlecini hem sağ elimizle hem de sol elimizle doğru çaldığımıza göre artık B cümlecimize geçebiliriz. Burada ilk defa karşımıza çıkan ince la notasını öğrenciye tanıtmanız gerekiyor. Aynı zamanda ilk defa bir pozisyon geçişi yapacağız. Pozisyon geçişinin ne olduğunu hemen kısaca anlatayım. Normalde parmaklarımız, her bir parmağımız bir perdeye gelecek şekilde yerleştiriliyordu. Ee, birinci parmağımız birinci perdeye gelerek yerleştirdiğimiz bu pozisyona biz birinci pozisyon diyoruz.
Bir ileriye geçtiğimizde ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon ve dört, beş, altı diye gidebilecek şekilde pek çok pozisyonumuz var. E, normalde bu aslında bir keman tekniği olarak e, daha rahat hatırlanır. E, keman e, eğer eğitimi aldıysanız sürekli farklı pozisyonlarda nasıl çalışmanız gerektiğini öğrenirsiniz. Fakat gitarda biz eğitim sistemimizi pek de böyle kurgulamıyoruz. Ancak ben yine de aklınızda kalsın diye keman örneğini vermek istedim. Ee, burada ince la notasını üçüncü parmağımızda çalabilmek için bizim birinci parmağımızın üçüncü perdeye yani üçüncü pozisyona geçebilmesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Az önce baş parmağımla gösterdiğim gibi birinci parmağımla beraber, aslında bütün parmaklarımla beraber baş parmağımı üçüncü perdenin olduğu yere yönlendirmem gerekiyor. Üçüncü parmağım la notasına basarak B cümlecine başlayalım. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Ancak şimdi çalacağımız la ve sonrasındaki sol notaları için öğrencinizin e, melodi akarken pozisyon değiştirebilmesi gerekecek. Bunun için yine az önce yaptığımız gibi la notasını çaldıktan sonra sol notasını üçüncü parmağımıza geçerken baş parmağımızın da aynı şekilde ve aynı zamanda eski yerine geri dönmesi gerekiyor. Tekrar alalım. B cümlecinde doğru öğrettiğimize göre artık C cümlecine geçebiliriz. Burada da karşımıza yeni bir nota çıkacak. O da daha önce öğrendiğimiz sol diyez notasının bir ince oktavdaki hali. Bunun için ilk defa dördüncü parmağımızı kullanarak e, sol diyez notasını çalmamız gerekecek. Mi, fa, mi, sol diyez, fa, mi, mi, re, do, do, si, la. Eğer C cümlecimizde doğru çaldıysak artık D cümlecimize geçerek parçamızı sonlandırabiliriz. Si, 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 do, si, la, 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 bir, iki, üç ve susturuyoruz. Öğrencinizi sürekli olarak ne yaptığının farkında olması bizim için çok önemli. Eğer notayı okurken aynı zamanda parmaklarına bakabiliyorsa, ki bu ilk başta kazanılabilecek basit bir özellik olmayacak. Hem parmaklarına bakmak hem notalara bakmak. Genellikle öğrenciler parmaklarına bakabilmek için notaları ezberlemeyi tercih edebiliyorlar. E, öğrencinizin sürekli olarak hangi aşamada olduğunu, ne yaptığını çok iyi analiz edebilmeniz gerekiyor. Bir şeyleri ezberleyerek çalmaktansa hem notalara bakıp hem aynı zamanda parmakların nerede olduğunu fark edebilmeleri benim için çok daha değerli. Bu yüzden eğer öğrencim sürekli olarak gözlerini sol elinde dikerek çalışıyorsa Ona bazen farklı egzersizler yaptırmayı tercih edebiliyorum. Bunlardan mesela bir tanesi gözlerini kapatarak benim söylediğim notaları basmalarını sağlamak. Aslına bakarsanız hiçbir şekilde sol elimize bakmadan notaları rahatlıkla çalabiliriz. Parmaklarınızın her biri oldukça hassas olduğu için perdeleri tek tek rahat rahat bulabilirler. Bu sadece bir zaman meselesi. Notalara ve tellere sıklıkla bastıkça parmaklarınız da nereye bastığını ezberlemeye, öğrenmeye başlayacak. Bu sayede notaya bakma alışkanlığını kazandırma şansına sahip olacaksınız.